Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Hercai dizisinde başarıya ulaşan Akın Akınözü'nden olacak. Ailesiyle beraber yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını sizlere sunacağım. Annesi sevgilisiyle bir arada yepyeni fotolarını, mutlu paylaşımlarını sosyal medyada paylaşan Akın Akınözü'nden yeni görüntüler sizler de izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.